Şey, <laughs> şey çok şeker. Ben, ben bayıldım o yayınıma. Siz bayılmamışsınız şu çikolata yediğim yayını. Şey eleştiriyorsunuz da. Ama ben çok sevdim o yayınımı. Bu inleme yayını. Şey demişler. Periskop'ta soyunan kızlar bile o kadar e, şey yapmıyor, inlemiyor diye. Periskop'ta soyunan kızlar niye inlesin ki? Seks yaparlar inler. <laughs> Seks yaparlarsa inler zaten bir tek kızlar. İnliyorlar mı o kadar acaba? Seks yaparken çok inliyor musunuz? Bir şey soracağım. Seks yaparken çok inleniyor mu? Ama ben hiç seks yapmadım. Çok inleniyor mu? Yoksa hmm, inleniyor mu seks yaparken? Mesela seks yaparken yan odadan duyulur mu? Bir şey soracağım. Seks yaparken siz yan odadaki çocukları duyuyorlar mı? Hı? Gerçi bazılarınız aynı odada kalıyor çocuklarınıza. Valla bazı yerlerde aynı odada yatanlar var. Bak Güneydoğu'da filan mesela çocuklarıyla aynı odada yatanlar var. Değil mi? Onlar seks yapmıyor mu acaba? Nerede seks yapıyorlar? Seks yaparken inlenilir mi? Hmm. Bir şey diyeceğim. Seks yaparken inleniyor, inliyor musunuz? Yani e, ne kadar inliyorsunuz? Yan odadan duyulacak kadar mı? E, duyulunca çocuklar ne yapıyor? Ay ya da aynı evde kaldığınız diğer insanlar. Aynı evde kaldığınız başkaları da olabilir mesela. Ailenizin başka fertleri olabilir. Oo, onlar ne diyorlar? Ay bak şimdi ben acaba birkaç tane porno film seyretsem mi böyle? Ne kadar inleniyor seks yaparken? Düşünemiyorum. Ay tam düşünemedim şimdi. Aa, ay ben porno, porno şeyini mi izlesem? YouTube'da, YouTube'da, <laughs> YouTube'dan da bir şeyler mi izlesem acaba? Şimdi hmm, ama porno da gerçekçi olmaz ki. Gerçek seks. Hadi sizlere sorayım. Ha, sizlere sorayım. Şimdi porno gerçek değildir. Yani değildir belki. Bence olmayabilir. Seks yaparken çok inleniyor mu? E, o zaman aynı evde başkalarıyla nasıl seks yapıyorsunuz? Çocuklarınızın olduğu evde in, inliyor musunuz? Veya belki aile büyükleriniz de kalıyordur. Değil mi? Aile büyükleriniz kalıyordur. E, kocanızın annesi kalıyordur. Babası kalıyordur. E, başkaları kalıyordur ya da ne bileyim olabilir yani. Kardeşiniz kalıyordur. Bir sürü şey olabilir. Seks yaparken inliyor musunuz?
Ha sorayım bak, merak ettim ben. Seks yaparken inleniyor mu? Seks yapanlar var mı aranızda? Seks yapanlar varsa sayıyı arttırın. Böyle az değil, çok arttırın ki ben anlayayım. Çok seks, yani e, e, az mı çok mu seks yapanlar var mı? Onları soracağım. Ay epey arttırın ki sayıyı. Ben de me- şey yaptım şimdi, merak ettim. İnleniyorsa nasıl duruyorsunuz o evde? Ay utanmıyor musunuz? Hmm. Ya da yani utanmak da değil, utanmazsınız belki seksten de. E çocuklarınız ne hale geliyor? Yani düşünsenize küçüklükten beri çocuklarınız hep şey mi duyuyor sizin? Seksinizi duyuyor. Gerçekten mi? Şimdi porno filmler pek şey olmaz yani. Ee, açıklayıcı olmaz. Ben şimdi nereden öğreneceğim bunu? Ay forumlarınızdan araştırayım mı? Doğruyu yazar mısınız? Vallahi daha gerçekçi olabilir. Hmm. Ha, o kız bana sormuş şey e, o kız bana sormuş, sen hiç seks yaptın mı? Seks yaparken inleniyor mu? Ha, ben ne bileyim ben. Seks yaparken inleniyor mu? Ben hiç seks yapan görmedim. Duymadım da. Oo, seks yaparken inleniyor mu? E peki aynı evde olduğunuz insanlar duyuyor mu? Hmm, gerçekten. Ay ben şimdi çok merak ettim bu işi. Ay nereden öğrenebilirim acaba? Forumlardan mı araştırsam? Şeyden öğrenilmez bakın. Pornolardan veya YouTube videolarından öğrenilmez çünkü onlar bilerek çekilmiş şeyler. Bilerek de yapmış olabilirler. Gerçekten seks yapanlara sormak lazım. Veya forumlarda okumak lazım. Ger- doğru yazıyorlarsa. Ya da duymak lazım. Veya yapmak lazım. <laughs> Ben bilmiyorum. Hmm. Siz nereden biliyorsunuz? Yani seks yaparken iniliyor mu?
Ha şeyden. Evet. Hmm. Doğru. Şimdi ben e, o şey, inleme şeyini şeyden biliyorum biraz. Hmm. Evet, Magnum <laughs> Magnum dondurma. Magnum dondurma var ya. Hmm, yani öyle. Reklamlardan biliyorum. Magnum dondurma var ya biliyorsunuz. Algida'nın. Algida'nın Magnum dondurması var ya. Hmm, yani böyle böyle yapıyorlar. Onlara demiyorsunuz da bana niye diyorsunuz? Oradaki kızlar mı daha seksi, ben mi daha seksiyim? Ne bileyim ben. Bence onlar daha seksi. Yani ne bileyim tam ama size göre bilmiyorum. Bence onlar daha seksi. Bana göre öyle. Size göre kim daha seksi? O kızlar ben mi? Bakın bir daha yapacağım. Hmm. Bakın deneme. Hmm. Bu <laughs> Algida. Hmm. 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 Bir şey diyeceğim. Siz sokakta dondurma yemeye utanıyor musunuz? <laughs> Utanıyor musunuz acaba? Ne bileyim bana sorduğunuza göre e, Algida reklamında öyle bir öyle. Hmm, başka diğer reklam şeylerde de galiba diğer dondurma reklamında öyle diyor galiba. Hmm, bir şey diyeceğim. Aa ben böyle yaptım şey dediniz ya. Şey, o reklamları görünce kanal mı değiştiriyorsunuz utanım? <laughs> Kanal değiştiriyor musun utanım? Ben değiştirmiyorum. Yani şimdi düşünsenize şey var yanınızda yanınızda kocanız var. Kanal şey çıkmış, reklam çıkmış. Kız, kadın şey yapıyor. Hmm. <laughs> Kanal değiştiriyor musunuz utanım? Ya çok mu inleniyor sekste? Öyle mi inleniyor?
Ay, ben bunu nereden öğreneceğim acaba? Ay, çevremde seks yapan <laughs> kimse de yok ki. Hmm. <coughs> Çevremde seks yapan kimse yok. Çevrem yok zaten benim. Çevrem yok benim. Seks yapan kimse de yok. Ne yapacağım ben şimdi? E ona göre şey yapacaktım. İn, in, hem yapayım yapmayayım mı diye. O kadar mı imreniyor acaba? Hmm. Ama öyle siz e, aynı evde ne yapıyorsunuz ki? E sonuçta seks yaptınız, kapıyı açtınız. Kapı kapalı yapıyorsunuz değil mi? Seksi kapalı kapalı ağzına mı yapıyorsunuz? Ay ya bir şey soracağım. Bir de şey var. Hmm, aynı odada seks, aynı odada kalanlar olunca aynı odada seks yapılıyor ya. Herhalde kapalı kapılar altında seks yapmadan da olanlar var. Kapalı kapılar altında seks yapınca şey diyorum, kapıyı açtınız, çocuklar duyuyor. Çocuklar duymuş. Çocuklar duyunca ne yapmış? Çocuklar kapı seks yaptınız karınıza. Kapıyı açtınız, çocuklar duymuş. Çocuklar duymuş. <laughs> Çocuklar duyunca ne tepki veriyorlar size? Ay, seks yapınca inliyor musunuz? Peki e, ne kadar inliyorsunuz? Ne kadar inliyorsunuz? Çok mu? Çocuklar duyacak kadar inliyor musunuz? Peki çocuklar duyunca ne yapıyor? Çocuklar seks yaptığınızı duyunca ne yapıyorlar? Ay, ne yapıyorlar acaba? Ay öyle aileler var mı? E, o zaman ondan hala e, seks hazırlık olmaz. Yani pornoları <laughs> bilmemleri falan bırakın. Böyle şey reklamları seksi reklamları falan bırakın. Pornoları falan bırakın. İşte böyle sek- seksi filmleri, seks sahneleri olan filmleri bırakın. Ondan hala tam ailede seks yani. Tam şey aile kadar e, çocuğun yetişmesine etkili şey olur mu? Olmaz. Aa, çocuklar seks yaptığınızı duyursa nasıl yaşa nasıl yaşarlar ileriki hayatlarında? Ah, nasıl insan olurlar acaba?
Seks yapıldığını duyarak büyüyen çocuk ne hale gelir? Aa, şey diyeceğim, o için kadınlara böyle açık başlı veya kapalı başlı sapık sapık bakıyorsunuz. Kadınlar da onun için mi erkekleri şey geliyor? Sapık. Aa, ne çözdüm? Ay ben ne çözdüm? Ay ben çözdüm, ben çözdüm. Ama şey, şey doğruysa, inleme varsa gerçekten. İnleme yoksa yanılmış da olabilirim. İnleyen, bak inleyen şeyler varsa, inleyen çiftler varsa seks yaparken onların çocukları bu yüzden bu kadar seks manyağı oluyorlar. Bu yüzden her kadına veya her erkeğe seks veya işte kadın veya erkek gözüyle bakıyorlar. Onun için kapanıyorlar. Kapanmasa bile onun için böyle oluyorlar. Ay kapılarınız da aynı, kapalı olmayanlarınız da aynı sizlerin. İlk, iki, iki tarafta aynı. Demek inleyerek seks yapan ailenizi duyduğunuz içinmiş. Aa, çok ilginç. Ay çocuğun öyle ortamda büyüdüğünü düşünmüyorum, düşünemiyorum. Ay ay ay. Vallahi benim çocuğum <laughs> eğer öyle doğru olsa bakayım. Bak seks yaparken inleniyorsa düşünün ben <laughs> seks yaparken kocamla in şimdi bu porno bilmem ne izlemeye de olmaz yani. Ya da periskopta bir şey izlemeye benzemez. Periskopta, e, televizyonda bilmem de izlemeye benzemez. Film sinemalarda izlemeye benzemez. Aynı evde seks yapmak. Ay o çocuk ne hale gelir ruhsal açıdan? Aa, inliyorlar mı gerçekten ailelerini? Ay inanmıyorum. Aileniz seks yaparken inliyor mu? Siz bunu duyuyor musunuz? Ailenizin seks yaptığını duydunuz mu hiç?